Müze nedir? Müze nedir? Kültürel ya da tarihsel değeri olan nesnelerin toplanarak sergilendiği yerlere müze adı verilir. Ayrıca müzeler, toplumu aydınlatmak amacıyla insan soyunun gelişimi, doğa olaylarının oluşumu ve teknolojinin geçirdiği değişim gibi konularda araştırmalar yapan bilimsel merkezlerdir. Müzelerin kurulma sebebi nedir? Müzeler, toplumların bilim ve sanat ürünleriyle yeraltı ve yerüstü zenginliklerini sergilemek amacıyla oluşturulmuş kurumlardır. Yüzyıllar boyunca toprak altında saklı kalmış tarihi eserlerin gün ışığına çıkarılarak sergilenmesi, toplumu oluşturan bireylerin geçmişi daha iyi tanımalarına olanak sağlar. Müze türleri: sanat müzeleri, modern sanat müzeleri, tarih ve arkeoloji müzeleri, etnografya ve folklor müzeleri, doğa bilimleri müzeleri, bilim ve teknoloji müzeleri, ihtisas uzmanlık müzeleri. Birinci sanat müzeleri. Sanat müzelerinde her şeyden önce sanat değeri taşıyan ancak bilimsel değeri de ihmal edilemeyecek olan eserler ayrı ya da gruplar halinde bulunurlar. Mağara resimlerinden tutup da bugüne kadar gelen eserleri saklayan müzelerdir. Örnek, Paris Louvre Müzesi. Modern sanat müzeleri. Toplum sanatçılarının oluşturduğu eserler arasındaki ayrılığı ortadan kaldırmaya ve modern sanatı insanlar için bir problem olarak bırakmayıp herkesin ulaşabileceği bir duruma getirmeye çalışan müzelerdir. Örnek, İstanbul Modern Sanat Müzeleri. Üçüncü Tarih ve Arkeoloji Müzeleri. Tarih müzeleri, bir ülkenin, bir toplumun ya da bir kişinin tarihsel gelişimini sistemli bir biçimde inceleyen ve açıklayan müzelerdir. Tarih müzeleri, yazılı ve görsel belgeleri bir araya getirerek hem ziyaretçilerin hem de araştırmacıların hizmetine sunmaktadır. Örneğin, Selçuk Efes Müzesi, Anadolu Medeniyetleri Müzesi, İstanbul 1453 Panorama Müzesi, Selçuk Efes Müzesi.
Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Arkeoloji müzeleri. Arkeologların yaptıkları kazılar sonucunda ortaya çıkarılan buluntuların sergilendiği müzelerdir. Örneğin, Antakya Arkeoloji Müzesi. 4. Etnografya ve Folklor Müzeleri. Geçmiş uygarlıklara ait gelenek, görenek, giysi ve gündelik hayat ile ilgili çeşitli eserlerin sergilendiği müzelerdir. Örneğin, Ankara Etnografya Müzesi. Osmanlı döneminde kullanılan eşyalar. 5. Doğa Bilimleri Müzeleri. Merak amacıyla oluşturulan, eski koleksiyonların mirasçısı olan doğa bilimleri müzeleri zooloji, jeoloji, botanik ve böyle bilim dalları ile ilgili müzelerdir. Örneğin, Ankara MTA Tabiat Tarihi Müzesi. Güneş Sistemi. Bilim ve Teknoloji Müzeleri. Bilim ve teknolojinin tarih boyunca geçirdiği değişim, bilim müzelerinde sergilenmektedir. Örneğin, Ankara Altınpark Besa Gürsey Teknoloji Müzesi. İhtisas uzmanlık müzeleri. Bölgesel, mahalli ya da özel bir malzemeye dayanarak karakteristik bir konuyu inceleyen müzelerdir. Örnek: Oyuncak müzeleri, cam müzeleri, porselen müzeleri, İstanbul Oyuncak Müzesi. Eskişehir Cam Müzesi.